2023 yılında gelecek olan ve herkesin beklediği birçok film var. Örneğin daha çıkmamış olan Ant-Man and the Wasp: Quantumania, Guardians of the Galaxy 3, Hızlı ve Öfkeli 10, Indiana Jones gibi gibi daha birçok film var. Ve bu filmlerden bazılarının fragmanı henüz gelmedi. Bazılarının fragmanları gelse bile ikinci fragmanları gelmedi. Fragmanlar da genellikle ya öyle çat diye paylaşılır ya da firmalar bazen onları bir duyuruya saklarlar. Duyuru dediğim bir etkinlik yani. İşte şimdi o etkinliklerin bir tanesinden bahsedeceğiz. O da Super Bowl arkadaşlar. Ve bu seferki Super Bowl etkinliğinde bir sürü fragman göreceğimiz söyleniyor. Şimdi de sizlere gelmesi muhtemel fragmanlardan bahsedeceğim. Hastayım ama halen daha video çekiyorum. Bu yüzden like atmayı ve abone olmayı lütfen es geçmeyin. Birazdan sayacağım fragmanlar 13 Şubat tarihinde gerçekleşecek olan Super Bowl maçında gösterilebilir. Aralarında kesin gördüklerimiz ve kesin görmediklerimiz de bulunmakta. Ben hepsini sayacağım ve umarım hepsi o gün çıkıverir. Ama eğer o gün tüm bu fragmanlar çıkarsa işimiz bayağı zor, haberiniz olsun. Örneğin DC mecrasından The Flash'ın fragmanının orada geleceği söylenmekte. Fragman gelmese bile en azından kısa bir teaser bekleniyor. Açıkçası ben Flash için heyecanlıyım. Eski DC evrenini bitirip yeni DC evrenini inşa edecek bu film. Bu yüzden de DC severler için çok önemli. Fragmanı da heyecanla bekliyoruz. Bunun yanında Guardians of the Galaxy'nin ikinci fragmanı beklenmekte. Serinin son filmi olacak bu. İlk fragmanı izlemiştik ve gerçekten çok beğenmiştik. İkincisi de bu etkinlikte görülürse seve seve izleriz. Üçüncüsü Hızlı ve Öfkeli 10. Bahsedeceğim bazı fragmanlar kesin değildi ya arkadaşlar ama bu kesin, merak etmeyin. Hızlı ve Öfkeli 10'un fragmanı kesinlikle bu etkinlikte gösterilecek. Hızlı ve Öfkeli 10 iki part halinde yayınlanacak ve serinin finali olacak bu filmler. Bu yüzden de çok önemliler. Hızlı ve Öfkeli serisinde her ne kadar çok çok iyi olmasa da bir şekilde izleyen ben 10. filmde merak ediyorum. Gösterilebilecek bir diğer fragman Küçük Deniz Kızı'nın live action versiyonunun ikinci fragmanı. İlk fragman bayağı tepki çekmişti insanlar tarafından. Çünkü Deniz Kızı'nı siyahi yapmışlardı. İkinci fragman gelsin ama kimsenin umurunda olmadığını da söyleyebilirim. Gelebilecek bir diğer fragman Disney'den Elemental, yani namı değer Türkçe çevirirsek Ateş ve Su filmi. Daha doğrusu Türkçe çevirince bu anlam ortaya çıkmıyor ama herkes bu filmi Ateş ve Su filmi olarak biliyor. Bu yüzden de ben de öyle söyledim. Bir tane ateş var, bir tane su var. Bu ikilinin birbirine değmeden aşk aşamasını falan izleyeceğiz bu animasyonda. Benim ilgimi çekiyor. İlk fragmanı da beğenmiştim. İkinci fragmanı da bekliyoruz. Bunun dışında Çığlığın 6. filminin fragmanının geleceği söylenmekte. İlki gelmişti, ikincisi de gelebilir. Asıl heyecanla beklediğim diğer fragmanlardan bir tanesi de Transformers Rise of the Beast. Özellikle bu fragmanda Optimus Prime'ın sesini daha çok duymayı bekliyorum. Çünkü Türkçe dublaj halini daha çok duyarak nasıl olduğunu iyice anlamak istiyorum. Ayhan Kahya'nın yerine gelen abimiz bakalım nasıl seslendirecek. Bunun dışında tabii ki filmin konusunu da çok merak ediyorum. Bu yüzden fragmanı da heyecanla bekliyorum. 13 Şubat'ta yapılacak etkinlikten 4 gün sonra Ant-Man'in 3. filmi çıkacak. Bu yüzden de o etkinlikte Ant-Man'in son fragmanında yayınlanacağı söylenmekte. Ama belki de ben Ant-Man'in son fragmanını izlemeyebilirim. Çünkü zaten ikinci fragmanda bile bir sürü spoiler vermişlerdi. 3. fragmanda neler neler yaparlar. Hatta size de tavsiye ediyorum. Bence 3. fragmanı izlemeyin. 4 gün bekleyin, gidin filmi izleyin. Bunun dışında The Marvels'ın yani Captain Marvel'ın ikinci filminin fragmanının veya teaser'ının gelmesi de bekleniyor. Açıkçası ben fragman göreceğimizi zannetmiyorum çünkü filme daha çok var. Eğer illa ondan bir şey göreceksek ya bir görsel görürüz ya da bir TV spot teaser falan görürüz. Daha da başka bir şey göreceğimizi zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi sizlere birçok film fragmanı saydım.
Özellikle aralarından en çok Transformers Rise of the Beast fragmanına heyecanlıyım. Umarım hem onu hem de Hızlı ve Öfkeli 10'u falan da görebiliriz. Benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.